Efendim Güney.
Alo Songül. Ne yapıyormuş bakayım benim biricik karım?
Güneşleniyorum. Allah Allah, ne yapayım, çalışıyorum. Hızlı söyleme. Sadece telefonla konuşmak yasak.
İyi tamam, fazla vaktini almayayım o zaman aşkım. Ya annemlerde otururken Araslar geldi de.
Aras kim?
Ya ben de tanıyormuşsun gibi konuşuyorum. Aşkım Aras'la Evren benim çocukluk arkadaşım. Epeydir görüşmüyorduk. Biraz onlarla vakit geçireceğim. Sorun olmaz değil mi?
Yok canım, ne sorun olacak?
Songül.
Güney, kapatmam gerekiyor. Ustabaşı sesleniyor. Akşam evde görüşürüz, tamam mı? Hadi iyi eğlenceler.
Alo.
Ne o, karından izin mi alıyorsun?
Ne izin alacağım oğlum? Haber verdim.
Tabii tabii.
Yakında sizin de başınıza gelir, ben de size gülerim.
Herkes üçüncü partiye geçti, sen hala elindekileri bitiremedin. Acele et biraz.
Tamam usta.
Seri ol biraz kızım, kaplumbağa gibi yavaşsın. İşimiz var seninle.
Tamam.